İki bölüm Huzeyfe'nin abisi işine başlamıştır ve işi bırakıp başkan seçilmiştir. Ve bölümler devam ediyordur. Öf be. Şöyle biraz gazlayalım be. Arabama bak be. Mükemmelsin be. Başkan da olduk. Her seviye tamam. Aracım çok güzel ya. Geri geri giderken 45 basıyor be. Hem bu arabadan Türkiye'de bir tane var. Eyvah. Kaza yaptık lan. Oğlum ben şimdi ne yapacağım? Abi çok pis kaza yaptık ya. Gir şöyle gir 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 gir. Bakalım bizim... Of. Şu bizim dükkana ben bir gideyim ya. Baturay şu an dükkanda yok. Bakayım, ha dükkandaymış. Şu üstten girelim. Oğlum bak. Kaşınma birader. Başkanım ben.
Baturay nasılsın? Oo başkanım. Başkanım hoş geldiniz. Patronum oğlum, ne başkanımı? Başkan olduk diye koçumuzdan mı vazgeçeceğiz biz? Patronum nasılsınız? İyiyim evlat, iyiyim. Patronum aracınıza bir tur atabilir miyim? Yani olur. Peki. Patronun yanındasınız değil mi? Evet evet. Üf be birader çekil önümden. Oğlum niye manuel aldın? Patronum ben otomatikte gidemiyorum ya. Öyle desene oğlum ya. Patronum. Oğlum ne yaptın? Patronum çok fena kaza yaptım. Tamam sıkıntı yok. Dükkana gidelim yaptırırız ya. Ay. Patronum sabahtan beri çok kötü kazalar yaptım. Çok özür dilerim. Sıkıntı yok koçum. Patronum Tofaş'la gelsenize. Bir dakika lan. Bir dakika koçum bekle bir. Alo. Buyurun valim. Ne? Başkan seçiminden mi atıldım? Neden? Arabamı başkasına verdiğim için mi? Nasıl yani? Yasak mı?
Valim o benim eski çalışanım. O benim yardımcım ama kabul edilmiyor mu? Yapmayın. Yaptınız demek ki. Tamam valim. Arabanızı buraya bıraktım ben. Evet. Patronum siz o fuşi alın gelin. Alayım değil mi? Alın patronum. Ulan ofaş, ulan ofaş. Ulan canım kardeşim benim. Arabayı biraz da modifiye edelim kendi dükkanımızda. Akan Team yazısını mı silsek ya? Onun yerine Huzeyfe yazarız. Aa yok, onun yerine Tofaş yazısı. Şuraya bir Huzeyfe yazak ya. Şuraya da Akan.
Biraz devam edelim ya. Piyasa mı yapsak? Ama aracımız da çok iyi yani. Ofaş. Ayarlarım tam oldu. Ulan be. Şimdi aklımdan çok kötü bir şey geçiyor. Şehri mi terk etsem? Terk etmek için bu yoldan direkt gidiyorum böyle böyle böyle. Hop, böyle geliyorum. Buradan gidiyorum. Onu mu yapsam yani? Ama son kez dükkanımı görmek istiyorum. Şehri terk edeceğiz yani. O şey belli. Lan Huzeyfe be. Nerede lan benim çırak? Lan çırak da mı dükkanı terk etmiş? Allah'ım çırak da dükkanı terk etmiş ya Rabbim. Her şeyim tamam zaten ya.
Tüm aynaları da görebiliyorum şimdi. Oraya gitmek için nereden gideceğiz? Böyle geleceğim. Yolumuz biraz uzun ya. Direkt buraya gitmeyeyim. Geleyim böyle. Buraya kadar gelebilirim zaten. Yanımda Tofaş varsa giderim. Tofaşım da var. Şuradaki evi alayım ben. Param da zaten yetiyor. Hatta artıyor. Ben böyle yol mu var ya? Çok karışık yani yollar. Ah. Ulan yolu yanlış anlıyoruz zaten. Oo, trafiğe bak. Hadi be, hadi be, hadi be.
Buradan sonra direkt basıyoruz zaten gaza ya. Gaza bundan sonra full yükleniyoruz. Oluyor ya. Of. 200'ü gördük ya. Ulan Huzeyf. Sen bu arabayla kaç görmüşsün oğlum? 355 görmüş ya. Of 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 of. Abi her yerim çok fena yaralandı ya. Abi of of. Abi kazaya bak ya. Abi kapı gitti ya. Huzeyfe'nin yazısına bak ya. Bunun yarısı nerede şimdi? Allah'tan Tofaş yazısına bir şey olmadı. O çok önemli benim için. Buradan direkt yapıştıralım ya. Kardeşim bu sefer de bu ayna gitmiş.
Kardeşim yakıt da bitti ya. 1000 TL'lik yedik yine harca. Ulan be, arabayı pert ettik ya. Trafiğe bu halde çıkmak yasak ama bana yasak değil. Evet arkadaşlar, partımız bitti. Sonraki partta neler olacağız söylemeyeceğim, sürpriz. Görüşürüz.